Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Optik 1 paketimizdeyiz. Küresel aynalar test 8'deyiz. Evet. Şimdi iki tane çukur aynamız var. Buradan gelen ışın böyle gitmiş, şöyle gitmiş. Bu hemen dikkat çekiyor bakın. Hemen dikkat çekiyor. Nereden geldiğinde paralel gittin. O zaman burası bu ayna için odak uzaklığı arkadaşlar. Yani D dediğimiz şey F. Bunu bulduk L aynası için. Sonra şuraya bakalım. Bu tanıdık. Bu bizim tanıdık 1,5F 3F özel ışındır. Bunu daha sonra görüntülerde de göstereceğiz. Göreceksiniz. Ya da YouTube'daki videoları izlediyseniz orada da bunun görüntü çizimleri var. Şurası yani şu noktanın şuraya olan aynaya olan uzaklığı 1,5F ise tekrar asal ekseni kestiğiniz yerin aynaya olan uzaklığı burası yani 3F olur. Şu anda gayet onu görüyoruz. X, X diye belirtiyorlar. Başka hiç kimse bunu yapamıyor böyle. Hem kendisi hem de yansıyan ışın kesiyor. Dikkat. O zaman biz 2x eşittir 3F diyebiliriz. Bunu neden diyoruz? Odak uzaklıkları birbirine eşit çünkü ve D uzaklığını soruyor. Ona da takılacağız. Şimdi o zaman ben 2x eşittir 3F'ye F gördüğüm yere D koyarım. 2x eşittir 3D oldu şu anda. D'yi de yalnız 2x yalnız çok güzel 3'ler gider. Evet. 2x eşittir 3D oldu. 2 bölü 3x olacak. Yani şöyle Edirne'ye gidelim. Evet. Şimdi şöyle devam ediyorum. Şöyle devam ediyorum. Bunda arkadaşlar bir düzeltme yapıyorum. Yani ufak tefek yanlışlarım oluyor. Çok bariz olanları lütfen affedin. Yani gerçekten çok yoğun bir tempoyla size verdiğim sözü tutmaya çalışıyorum. Bir şekilde iletişime geçiyoruz, öğreniyoruz doğruları. Yani sıkıntı yaşadığınız bir şey olursa ekran görüntüsü alıp öyle atın, mail atın, nereden ulaşıyorsanız ulaşın ama mutlaka ekran görüntüsü olsun ya da telefonuna çek gönder. Neyse. Şimdi ışının izlediği yol buymuş. Şimdi ben burada şurada bir kere hemen şunu bir halledelim bak. Şunu bir halledelim. Şöyle geldin ve aynen geri dönüyorsun. Şimdi burada böyleyse bak şurası D ise sen yüzeye 90 derece yapıyorsun demektir. Bu geri dönüyor çünkü. Bu merkez uzaklığıdır. O zaman burada FL'nin D bölü 2 olduğunu söylemek zorundayız. Bu kalsın. Sonra yine tümsek aynadayız. Bak şimdi şöyle. Bu meşhur bir arkadaş şöyle geliyor. Şuradan uzantı da buradan böyle gidiyor. Şöyle yansıdı ya. Eğer F kadar uzaktan geliyorsan şu kestiğin yer F bölü 2 oluyor. Bunu tabii işte X 2X diye görüyoruz. D 2D diye görüyoruz. Şu anda öyle bak. Şuradan geliyorsun sen. Bunu unut. Bunu unut. 2D'den geliyorsun böyle gidiyorsun veya tam tersi. 2D dediğim şey yani odak olmuş oluyor bu durumda. FK eşittir 2D oluyor. Şimdi o zaman burası 2D olursa burası da D bölü 2 olursa bu takla attığı zaman 4 çıkar. Yanıt F diyoruz. Evet yani yanıt anahtarına da sadece 4 diye yazmıştım. Yani böyle ufak tefek şeyler gözden kaçabiliyor.
Yine aynı şeyi hem çukur hem tümsek aynayla yaptım. Şimdi bakarsanız çukur aynada da bu FF bölü 2 olayı vardır. Şimdi şöyle geldin diyelim, bu çukur ayna bu arada. Şöyle geldi, şuradan böyle uzaklara gidiyor ya, şöyle diyelim. Burası şimdi D, burası 2D. Şimdi buradan geldi gitti. Şimdi bu işte F bölü 2'ye F ışını dediğimiz ışın, buna yani lütfen dikkat edelim. O zaman bizim odak uzaklığımız yani 2D olmuş oluyor. Şimdi çukur aynanın odak uzaklığı F ise F dediğimiz şey ne oldu o zaman? 2D dediğimiz şey. Bunu biraz önce yaptığımız şey ha alttan yapılmış ha üstten yapılmış, hiç fark etmez. Şöyle geldin tümsek aynaya. Şöyle şuradan da böyle gitti. Şöyle takıldı. Burası 2D, burası da D oldu. Yani o zaman ne olacak? Yani burası F kadar uzaklık, burası F bölü 2 kadar uzaklık olacak. Bu da aynen dediğim gibi çok çok özel ışın grubuna giriyor. Bunlarda bir eksiklik varsa isterseniz YouTube'da küresel aynalarla ilgili bir videoları izleyin derim. Ondan sonra buraya tekrar bir göz atın derim. Şimdi bunun da odak uzaklığı 2D oldu. O zaman kaç F olacak? Tabii ki de yani Bolu'ya gider 1 olacak, F olacak. Evet. Şimdi devam ediyorum. Şöyle daha havalı sorulara giderek tabii testleri zorlaştırıyoruz. Sorular böyle karışmaya başlıyor. Aynanın odak uzaklığı F olduğuna göre işte 1, 2, 3 hangileri kesinlikle doğrudur deniyor. Burada ben şunu tavsiye ediyorum. Güzel bir şeydir bu. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle asal eksene paralel geldiğiniz zaman yani sonuçta tümsek aynada uzantınız odaktan geçer. Yani şöyle yansırsınız. Siz bunu bakın şu anda nereden geliyorsun? Çok uzaklardan geliyorsun. Bunu sonsuz uzaklıktan geliyormuş gibi kabul ederim. Şurada senin sonsuz uzaklıkken bu tarafta kestiğin yer F kadar. Yani bu yani sonlu en azından, yani küçük yani. Değil mi? Bak bu önemli. Şimdi sen bunu böyle yaparsan mesela açıyı böyle atıyorum kafadan. Bak şimdi açıyı şöyle bir derece aşağı indirsem belki de burada 5 kilometre uzaklık olacak yani. İnanılmaz bir mesafe olacak. Sen de şimdi buradan böyle açıyı bir derece hani indirdiğin zaman bu da böyle bir derece gelecek ya şöyle bu tarafa doğru. Ne oldu? Sen buradan içeriye girdin. F'den daha küçüksün. Nere 5 kilometre lafın gelişi? Nere burada hani bir küçük bir odak uzaklığı. O zaman yani şu uzaklık bakın yani Y dediğimiz şey X'ten daha büyük arkadaşlar. Bunu hemen söyleyebilirim. Bu sorunun zor olan önermelerinden bir tanesi bu. Hemen söyleyebilirim. Şimdi böyle yaptığım zaman mesela burası X oldu ya şimdi bak. Yani şurada bir yerdeydi ya odak. Yani şunu şöyle açınca eskiden uzantım odaktaydı. Şimdi böyle açınca X oldu. F bak ne olur? X'ten büyük olur burada. Yani bu da garanti altında. Şimdi burada ben gene hatırlatıyorum. Bana kızıyor bazı arkadaşlarım ya da öğrencilerim. Hocam 1, 2, 3 olamaz mı? Arkadaşlar hangileri doğrudur demiyor. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Demek ki birinde bir sıkıntı var. Birinde bilgi eksikliği var. Yani sana şunu dedirtecek. İyi de şunu bilmiyoruz ki bunu söyleyelim dedirtecek. Mutlaka bir tanesi böyle arada kalacak. Şaibede, yani şaibeli olacak yani.
Şimdi mesela burada Y F'den büyük müdür küçük müdür? Şimdi bu özel durumu var. Al. Şimdi bunu nereden bileceksin sen? Şöyle bir özel durum var. Şuradan geliyor. Efendim buradan gidiyor. İşte burası F olursa burası F bölü 2 oluyor. Bak aynı duruş. Y şu anda ne oldu? F oldu. Eşit de olabiliyor yani. Böyle de olur. Bu böyle gelirse biraz. Bu da böyle gelir. Yani olur her türlüsü. Daha küçük olur. Daha büyük olur. Eşit. Bunu bilemezsiniz. Bunu bilemezsiniz. 1 ve 2 yanıt olur. Çok güzel soru bu. Böyle bir şey gelirmiş. Yani artık neyse o sınavın adı. Kolay ve zor soruların birlikte geleceği sınav diyorum ben ona. Ne olursa olsun. Evet bakalım. Aynanın odak uzaklığı F'ymiş. Aynı şeyi şimdi çukur aynadaki modeli de var. Ona göre anlatacağım. Aklınızda öyle kalsın. Sakın ola ezberlemeyin. Şimdi şöyle bir şey yaptık. Şöyle bir şey yaptık. Burada da böyle odaktan hani gelsin. Fark etmez. Tersi düzü aynı. Böyle de olur, böyle de olur. Hiç fark etmez. Burası şimdi odak. Şimdi ben biliyorum bunun tam açıortayında yine sonuçta ne var burada? Yani merkez var. Siz bunu buradan bu tarafa bir derece açarsanız bak burada ne oldu? Hemen şak şu tarafa geldim mi? Şu tarafa geldim mi? Artık ne oluyor? Bak burası şekilde Y denilen yer. Y denilen yer F'den küçük. Değil mi? Yani F Y'den büyük, yani en azından bunu söyleyebiliriz. F Y'den büyük. Bu da böyle uzaya gidecek. Bu da böyle bir derece açılacak. Yani şöyle bir derece. Sen de burada artık 5 kilometre ötede kesersin yani, bilmiyorum. Çünkü paralel olmak demek sonsuz uzaklık demek. Şu anda çok çok uzaklarda X oldun sen. Ama burası F'den daha küçük olan bıttık Y oldu. O zaman X'in Y'den büyük olduğu garanti altında. Bak bu doğru. Peki o ne diyor? Kesinlikle yanlıştır diyor bu sefer de. Kesinlikle yanlıştır diyor. Ona da dikkat edelim. Şimdi o zaman Y F'den büyük olabilir mi? Hayır. F Y'den büyük dedik. Bu kesinlikle yanlış dedik. Yani yanlış bu. Yanlış diye yani ondan sonra onları işaretleyeceğim. X F'ye eşit olamaz mı? Olur. İşte bu F bölü 2 F değil mi? Biraz önceki soruda da yaptım. X F'ye eşit olabilir. Olabilir yani kesin yanlış diyemem. Olmayabilir de. Olabilir ama kesin yanlış olan kim oldu? Bir tek bu oldu. Yalnız Adana'ya gitti. Evet. Yalnız Adana yalnız. Neyse. Yalnız bir desek daha hoş. Evet. Böyle çukur aynam var. Düz aynam var. Yerleştirilmiştir. Birinci ve dördüncü yansımadan sonra geldiği yoldan geri dönüyormuş. Ona göre takılalım diyor. Peki şu anda birinci yansıma. Şuradan geri dönecek. Şimdi geldi geldi geldi. Şu anda ikinci yansıma gerçekleşiyor. Şurada arka tarafta x kadar olsun. Şöyle gelecek mecburen. Şöyle geldi. Şu ikinci yansıma oldu. Buraya x dediğim için burası da x oldu. Burası üçüncü yansıma oldu. Şimdi şansım yok arkadaşlar. Bakın. Yani dördüncü yansımadan sonra geri geleceğim. Dördüncü yansıma düzlem aynada olacak. Burada olacak. O zaman benim o aynaya 90 derece yaparak gelmem gerekiyor. Bak şuraya 90 derece yapmam lazım ki geri dönebileyim. O zaman ben hangi noktadan geldiğimde asal eksene paralel gidiyorum? O zaman burası otomatik olarak odak oldu. Şurası XX, yani böyle bir güzellik var. Birinci yansımadan sonra geri döndüğüne göre buranın da merkez olması gerekiyor. Şimdi F ile M arası da odak uzaklığıdır.
Değil mi? Burası F ise o zaman bunlar F bölü 2, F bölü 2 oluyor. Aynalar arasındaki uzaklığı soruyor. F var, F bölü 2 var. 3F bölü 2 gelir. Evet, devam edelim bakalım. Bu testte bayağı zor soru varmış. Oyaladı yani. Hala 1, 2, 3 devam ediyoruz. Zordur ya bunlarda 1, 2, 3 yapmak. Vallahi çok uğraştım. Şu an yakında bileğimi alçıya alacaklar arkadaşlar. Onu söyleyeyim yazmaktan. Şimdi yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur dedi bu sefer. Odak uzaklığı F. Güzel, tamam. Şekilde gibi yerleştirilmiştir. Bakalım. Şimdi bu böyle geldi ya, mutlaka ve mutlaka bilmiyorum ben. Şimdi burası x ise düz ayna, burası da x'tir. Şimdi böyle geldi. Buranın ne olduğunu bilmiyoruz. Hiçbir şey söylemiyor mu? Aha söyledi. I ışını 3. yansımasından sonra geldiği yolu izleyerek geri dönüyormuş. Şu anda birinci yansıma. Burası ikinci yansıma. Üçüncü yansıma burada olacak. O zaman bakın ne olacak? Böyle aynaya paralel gelmelisin ki 90 derece olsun. Evet, o zaman geri döneceksin. O zaman burası odak oldu. Güzel. Burası odak oldu. Yani şurası evet F kadar uzaklık. Bakalım neden kesinlikle sorusu. Aynalar arası uzaklık 2F. Hayda. Şimdi bu kısımla ilgili bir şey bilmiyorum ki ben. Buraya düz aynayı koymuşsun sen. Sadece arka tarafa x kadar öteye düştün. Ben de ön tarafta x yaptım. Her şey olabilir bu. Her şey olabilir. Bu şimdi sıkıntılı. Yani bu biraz soru işareti yaptı bize. Neyse bakalım. Işın çukur aynadan asal eksene paralel olarak yansır. Evet, öyle olmasa zaten buraya 90 derece yapamazdım. Bu doğru arkadaşlar. Işın düzlem aynada yansıdıktan sonra asal ekseni odak noktasında kesti. Yansıdıktan sonra asal ekseni odak noktasında geldi. Onun için paralel gitti. Bu da doğru. Ama uzaklık her şey olabilir burada. Çünkü burada merkez bağlantılı bir şey yapmıyor. Çok net odak uzaklığının üzerinden gelen bir soru oldu. Bir numarayı bilemeyiz ama 2 ve 3 yanıtımız oldu. 7 Edirne oldu. Şimdi bakalım son soruya neler var. Evet, fantastik bir soru gerçekten. Bunu her yerde görmüyoruz. Bunu nasıl anlatacağımızı şöyle anlatayım. İlk önce olayı anlatmam lazım. Bu biraz uzun sürecek arkadaşlar. Nefesinizi tutun. Şimdi burada herhangi bir ışının yansıması diyoruz biz buna. Şöyle bir ışın geldi mesela, tamam mı? Kural şu. Kural şu. Merkez var, işte odak var. Şöyle yapalım. Her ışının kendi asal ekseni olsun diyoruz. Yani asal eksene paralel gelen odaktan geçer ya. Her ışının kendi asal ekseni olsun. Şu ayna burada dursun. Ben merkezi, yani şu yarıçapı döndüreceğim. Şuna paralel hale getireceğim. Şöyle bir çizgi atıyorum. Yani o gelen ışına paralel bir çizgi çekiyorum ben. Bu onun kendi asal ekseni oluyor. Şimdi burayı sabit tutarak bunu döndürdüğüm zaman tabii odak da onunla beraber sapar ama yarıçaplar çok büyük. Aynaların boyutları çok küçük olduğu için bu sapma burada gözüktüğü kadar büyük olmuyor. Önemsemeyebiliyoruz biz bunu. Onun için böyle yamultarak gelmeyeceğim. Biz buna yardımcı eksen diyoruz öncelikli olarak. Hani o adamın kendi asal ekseni. Tam bu noktada odaktan geçen düşey bir çizgi çekiyoruz. Odak düzlemi diyoruz biz buna. Şimdi bu çizgi bak şuraya 90 derece yapıyor. Bu çizgi odak düzlemi oluyor. Buraya yazayım odak Düzlemi. Şöyle bir şey oldu. Düzlemi yapayım. Şimdi bu kesiştikleri yer işte senin bu eksene göre, yardımcı eksene göre yardımcı odağın oluyor. Işın oradan geçiyor arkadaşım. Yani kendi asal ekseni üzerinden, yani asal eksene, şu asal eksenin oluyor. Asal eksene paralel gelen oradan geçiyor. Ona dikkat. Buna paralel gelen herkes ama herkes kesinlikle oraya gidiyor. Herkes. Şimdi buradaki olan olay da o işte. Şimdi biz neye dikkat ediyoruz? O kesiştikleri yerden düşey bir çizgi çekersek asal ekseni normalde kestiğin yer odak noktası oluyor. Onun iki katı da tabii ki de merkez oluyor. İşte bu. Şimdi biz böyle bir durumdayız. Bak burada kesişmişler, aşağı iniyorum. Burası o zaman odak noktası oluyor. Noktalar eşit aralıklı olduğu için burası da merkez oluyor. Merkez noktası oluyor. K noktası aynanın odağıdır. Doğru. P noktası aynanın merkezidir. Doğru. PL doğrultusunda aynaya gelen ışın. PL nedir? Şu. Yani merkezden geçerek geldi ya şimdi. Merkezden geliyorsan aynaya 90 derece yaparsın. Kendi üzerinden geri dönersin. Gelme açısı da sıfırdır. Yüzeyle 90 yapıyorsun. Gelme açısı 0 olur. Bu da doğrudur. 1, 2, 3 olur. Güzel soruydu. Dinlediğiniz için teşekkürler.